Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu bir devam videosu. Eğer ilk videoyu izlemediyseniz ne olduğunu anlamayabilirsiniz. O yüzden kısa bir açıklama yapacağım. Biliyorsunuz şu an tam kapanmadayız. Ya da siz bu videoyu izlediğinizde tam kapanma bitmiş olacak. Neyse, tam kapanmadaydık. Ben böyle kendime bir anı bırakmak istedim. İleride izlediğimde ya da belki çocuklarıma falan izlettiğimde hani böyle bir zaman geçirmiştik ve işte bu zamanda bunlar bunlar olmuştu gibi böyle bir şey olsun istedim elimde. Bu yüzden de tam kapanmanın her günü hem kendi yaptıklarımdan hem de o an işte tam kapanma ile ilgili ya da korona ile ilgili neler oluyorsa birazcık bunlardan bahsetmeye çalışıyorum. Ee, aslında bunu tek video olarak yapacaktım ama videonun süresi çok uzun olacağı için ikiye bölmeye karar verdim. O yüzden şimdi yarısından sonrasını izleyeceksiniz bu videoda. Eğer ilk videoyu izlemediyseniz önce onu izlemenizi tavsiye ederim. Şuraya falan bırakırım. Oradan gidebilirsiniz. Bugün neler yaptım? Birazcık bundan bahsedeyim. Bugün markete gittim ve kedilere bir şeyler vermeye gittim. Dün akşam sahur için krep yapmıştım. Krepten de böyle kalmıştı bir tane. Onu dedim kedilere vereyim ama toklardı herhalde. Yani böyle bir gelip kokladılar, yemediler. Orada baktım tavuk falan filan bırakanlar da olmuş. Onları bile yememişler yani. Acıkınca yerler diye düşünüyorum. Ondan sonra da markete gittim. Markete çıkmadan önce de bir video çektim. Bugün komik bir video olduğunu düşünüyorum. Bugün aslında vlog çekecektim ama hiç vlog enerjim yoktu ve şey diye düşündüm. Yani farklı ne yapabilirim ki? Farklı yapacağım hiçbir şey yoktu evde. Onun için vlog yerine başka bir video çektim. Onun dışında kitap okudum az önce. Son Kuşları okuyorum şu an. Sanırım ben hikaye okumayı sevmiyorum. Yani böyle hikaye kitaplarını okumayı sevmiyorum. Onu fark ettim. Bir de bugün markete gittiğimde gerçekten böyle kendi gözlerimle gördüm. <laughs> Bazı ürünlerin böyle üstünü çarpıyla, bantlarla kapatmışlar, böyle bunları alamazsınız diye. Ben de içecek falan almaya gitmiştim zaten. Bir de lavaş falan aldım. Akşam böyle dürümlü bir şey istedi canım. Birazcık şundan bahsedebilirim. Geçen yıl karantinaya falan girdiğimizde, yani geçen yıl bir tam kapanma olmamıştı ama koronanın özellikle ilk zamanları böyle kendimizi daha çok karantinada tutuyorduk. Geçen yıl böyle şeydim. E, mesela yirmi sekiz günlük bir spor şeyi yapıyordum falan böyle. Biraz daha şeydim işte, verimli geçireceğim, işte ders çalışacağım. ALES'e falan çalışıyordum geçen sene. Şu kadar soru çözeceğim, şu sporu yapacağım, bugün bu kadar yapacağım falan filan. Böyle şeylere girmiştim. Bu sene hiç böyle bir enerji bulamadım kendimde. Yani bu seferkinde tamamen dinlenmeye ayırmak istedim. Çünkü bunun, bu karantinanın içerisinde bir hafta dokuz günlük bir Ramazan bayramı tatili verilmiş. Dolayısıyla bizim yüksek lisans derslerimize de bu tatil verildi. Bundan önceki dönemde zaten söylüyordum videolarımda da aşırı yoğundum. O yüzden dedim ki hazır böyle bir fırsatım var.
Biraz daha yavaş takılayım. O yüzden yani günlerimi şu an bir türlü bitiremediğim puzzle'ımı yaparak, adını Feriha koydum izleyerek, işte video çeki-, çekerek, editleyerek falan geçiriyorum. Bu arada Instagram'da bir, e, tam kapanma serisi yapıyorum Reels kısmında. Onlar da çok iyi gidiyor. Bazıları keşfete düşüyor. Keşfete düşenler çok fazla izleniyor diğerlerine göre. Bazıları da düşmüyor. Yani farklı saatlerde paylaşmayı deniyorum. Hani şey için, acaba saatle mi alakalı keşfete düşmesi falan diye. Farklı etiketler koymaya çalışıyorum ama şu an çözemedim yani olayını daha. Ama yine de iyi gidiyor. iki bin yirmi bir hedeflerimden biri bir tane ördüğüm battaniye vardı. Onu bitirmekti. Ama çok zor bir şey. Yani tığ işiyle çift kişilik battaniye örmeye çalışıyorum. Aşırı yavaş ilerliyor. Yani böyle bir sırasını geçmem bir saatten uzun sürüyor. Dolayısıyla da böyle yoğun olduğum için, sürekli elime de alamadığım için onu gerçekten uzun zamana yayılmış durumda. Biraz belki bu karantinada onu yapmaya çalışırım diye düşünüyorum. Biri beni içine düştüğüm adını Feriha koydum batağından kurtarsın. Başka hiçbir şey izlemiyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Sürekli arkada Feriha açık. Yemek yapıyorum, arkada Feriha açık. Yemek yiyorum, arkada Feriha açık. Bugün Feriha izlerken aylardır yapmadığım puzzle'ı yapıp bitirdim. Neyse, en azından puzzle ortadan kalktı. Şimdi de örgüye başlamayı <laughs> düşünüyorum. Bugün başka hiçbir şey yapmadım. Şaka gibi. Sadece Feriha izledim. Ve film izleyecektim normalde bugün. Ee, öyle karar vermiştim yani. <laughs> Düşündüm düşündüm, dedim ki film mi izlesem, Feriha mı izlesem. Sonra Feriha daha cazip geldi. Ve Feriha izledim. otuz ikinci bölüme geldim. Bu ay full böyle geçecek sanırım. Ben bu Feriha'yı bitirmeden ne başka dizi izleyebilirim ne film izleyebilirim. Korona ve kapanma önlemleriyle ilgili önceki günlerde söylemeyi unuttuğum bir şey var. Bugün aklıma geldi, hemen söyleyeyim onu da. Haftada bir gün pazar kurulmasına izin verilmiş. Belli saatlerde beşe kadardı sanırım. Yani kapanma yapıp pazarın kurulması bence çok mantıklı değil. Çünkü pazar hep çok kalabalık bir ortam. Ve bence şey kontrolü falan yapılamaz. Yani herhangi bir yok H E S koduymuş, bir farklı bir şey kontrolü falan. Hiçbir şekilde kontrol edemezsiniz yani kimseyi. Çünkü çok kalabalık ve pazarların birden fazla girişi oluyor. Tek tek o kadar insanın da bakılacağını düşünmüyorum. Her yerde böyle miydi bilmiyorum ama Balıkesir'de bir süredir marketlere girerken H E S kodu kontrolü yapılıyor. Yani biz markete gireceğimiz zaman H E S kodu gösteriyoruz, öyle giriyoruz. Bence mesela böyle bir sistem daha mantıklı hani kapanma için de. Yani her şeyden fedakarlık ediyorsak bence iki haftalığına bundan da edebilirdik diye düşünüyorum. Çünkü böyle bir anlamı olmuyor. Onun dışında yapbozu bitirdim bugün. Hatta size de göstereyim hemen.
Resmen şunu aylardır yapmıyordum ve kilit noktası şu orta kısımmış. Yani bu yolu ve işte yeşillikleri falan yaptığım an zaten çözüldü olay. Böyle bitirmiş oldum bunu da. Son yarım saattir dışarıda konvoyla bir şey protesto ediliyor. Bir şeylerin protesto edilmesine karşı değilim. İsteyen istediğini protesto edebilir. Ama hani sokağa çıkma yasağı vardı. Yani böyle olunca kendimi çok enayi hissediyorum. Gördüğünüz gibi dünkü kıyafetimleyim. Çünkü üstümü değiştirecek bir sebebim yoktu. Bugün markete bile çıkmadım. Ve insanlar dışarıda arabalarıyla konvoy yapıyor. Dün de Adana Demirspor galiba şampiyon olmuş kendi liginde. Bir de onun için şampiyonluk kutlaması yapılmış Adana'da. Herkes yine konvoy falan. Bir tek ben kapandım galiba. Bir bana var kapanma. Neyse. Bugün bütün gündür adını Feriha koydum izliyorum. Kapanmada dünün aynısı bir gün oluyor. Zaten az önce de söylediğim gibi üstümü bile değiştirmedim. Örgü örüyorum. Bir yandan da karşımda adını Feriha koydum açık. Bir iki tane video işi yaptım sadece bugün. Hazır geçen gün çekip editlediğim videolar vardı. Onları yükledim. Onun dışında hiçbir şey yapmadım. Ha, bir de kitap okudum bir ara. Bu kadar. Bilmiyorum, enayi hissettiğim bir gün. Selam. Ben geldim. Az önce Charlie'nin çikolata fabrikasını izledim. Daha önce hiç izlememiştim. Bir de <laughs> size dün akşam rüyamda ne gördüğümü anlatacağım. Çünkü bence çok komik. Böyle bir ortamdayım. Dershane tarzı bir yer. Yani emin değilim tam olarak ne için orada olduğumdan falan. Yanımda da böyle birkaç kişi daha var. Sonra biz o yanımdaki kişilerle beraber alt kata iniyoruz. Böyle bayağı büyük, kocaman bir yer yani böyle. Çok büyük bir alan. Böyle sadece kolonlar falan var. Bir sürü insan var falan filan. Sonra bir anda penguenler geliyor ve penguenler insanları kovalamaya başlıyor. Sonra biz de kovalıyorlar tabii ki. Ben de kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Kaçarken bir tane penguen beni kolumdan yakalıyor böyle. Ağzıyla ya da gagasıyla neyse işte. Böyle yakalıyor, ısırıyor. Ondan sonra ben böyle kaçıyorum, kurtarıyorum kolumu ama öyle bir ısırmış ki böyle orası kıpkırmızı olmuş. Böyle etim kopacak sanki, öyle bir ısırık. Neyse böyle saçma bir rüya gördüm. Baktım rüyada penguen tarafından ısırılmak istediğin bir şeyde hayal kırıklığına uğrayacağının işaretiymiş. Şaşırmadım. Ne istesem hayal kırıklığına uğrarım zaten. Neyse öyle yani, bugün film falan izledim. Saat zaten yedi oldu. Çok geç uyandım. Çok geç uyanınca da güne çok geç başladım. Bugün yapmam gereken bazı işler var. Onları halletmem gerekiyor. Bir programda bir analiz yapmam gerekiyor çalışmamla ilgili. Onu halledeceğim. Böyle bugün de böyle geçti.
Dün akşam şeyden bahsetmiştim. İşte konvoy yapıyorlar burada protesto için falan diye. Çoğu yerde yapmışlar. Ankara'da da büyükelçiliğe yürümüşler falan. Tamamen karşıyım bu konuya. Yani karşı olduğum ke- şey kesinlikle protesto değil. Bu konuda yanlış anlaşılmak da istemem. Hatta protesto yapılmasını doğru buluyorum. Ama yani <laughs> tam kapanmadayız. O zaman ben de herhangi bir slogan atarak çıkayım dışarıda yürüyeyim. Biz arkadaşımla geçen gün markete gidecektik. Dedi ki iki kişi gitmeyelim, belki ceza yazarlar görürlerse. Hani iki kişi. Biz de bir slogan ata ata gezermişiz demek yani. Sinirlendiğim şey bu sadece. Yoksa herkes istediği her şeyi protesto edebilir. Ama işte böyle olunca gerçekten kendimi çok enayi gibi hissediyorum. <gasps> Beyaz saçımı görüyor musunuz? Ne zamandır buradasın acaba? Yaşlandım. Karantinada daha da yaşlandım. Kamera da şurada. Ben şuraya ekrana bakarak konuşuyorum. Neyse ya, kalkayım da ödev yapayım. Bu video işini de geceleri yapınca ışık çok kötü oluyor. Neyse. Karantinada bugün nasıl ayakta kaldığımı göstereceğim şimdi size. Hazır mısınız? Bunu da yaptım. Mandala. Mandala boyadım. Ve iğrenç oldu. Yanlışlıkla Fenerbahçeli yaptım. İstediğim renk bu değildi. Neyse, mandalayı hiçbir zaman güzel yapamıyorum zaten. Amaç vakit geçirmekti. Bir yandan da tabii ki adını Feriha koydum izledim. kırk ikinci bölüme geldim. Bu dizideki favori bölümlerim kırk iki, kırk üç ve kırk altı. kırk iki ve kırk üçte Halil Feriha'yı kaçırıyor. Daha sonra da Emir'i kaçırıyor. Bayağı psikopatça bölümler. Şu an tam o bölümlere geldim. Halil kaçırdı Feriha'yı. Aptal Cansu. Cansu'yu o kadar çok sövüyorum ki izlerken. Gerçekten Halil'in Feriha'yı kaçırdığını gördü ve hiçbir şey yapmadı. Üstüne üstlük polisler sorduğunda da ben eve sabah geldim falan dedi. Neyse. Bugün yine üç bölüm mü ne izledim bilmiyorum. Onun dışında başka neler yaptım. Bu karantinada zaten söylemiştim videonun bir gününde. Böyle kendimi zorlayacak hedefler falan filan, bu karantinayı şöyle değerlendireceğim falan dememiştim kesinlikle. Sadece böyle ödev, ders, işte okul işlerini falan asgari düzeyde <laughs> tutmaya çalışıyorum. Yani yapmak zorunda olduğum bazı şeyler var tabii ki. Onları yapıyorum. Mesela bir çalışma ile ilgili bir şey yapmam gerekiyordu. Bir analizler. Dün gece onları yaptım. Bugün hocaya mail atacaktım ama bugün hocaya mail atmayı unuttum. Tamamen aklımdan çıkmış. Şimdi de yarın sabah bayram, Ramazan bayramı. Ve bayramda da hocayı rahatsız etmek istemiyorum açıkçası. O yüzden birkaç gün daha bekleyeceğim. Bayramdan sonra atacağım. Böyle yani. Bunun dışında bugün kitap okudum. Dün bir kitaba başlamıştım. Bugün bitirdim. Ömer Seyfettin'in Yüksek Ökçeleri.
Ee, içinde birçok Ömer Seyfettin hikayesi var. Ömer Seyfettin'in hikayelerine Sait Faik'in hikayelerinden daha çok sevdim. Böyle bana daha akıcı, daha kolay geldi. Zaten çocuk kitabı gibi. Neyse böyle yani. Bunları yaptım bugün. Başka da bir şey yapmadım. Bir de hava bir iki gündür soğudu. Yani bir ara çok sıcaktı. Özellikle e, karantinanın ilk günlerinde falan hava aşırı sıcaktı. Şimdi bir iki gündür soğudu. Ben de dün gece falan <laughs> giydim bunu. Bugün de bütün gün bununla takıldım. E, iki gündür böyle uzun kolluya geçtim yine. Yani öyle tabii ki aşırı üşüyeceğim kadar falan soğuk değil de böyle bayağı sıcaktı geçen hafta. Şimdi birden soğuyunca kötü hissettim. Yani keşke hep sıcak olsa, ben sıcağı çok severim. Neyse bu kadar. Şimdi gidiyorum. Saat gece bir buçuk. Kendime patates kızartacağım. Çünkü neden olmasın. Bir yandan da Feriha izleyeyim. Selam. Bugün bayram. Bugün Ramazan bayramının ilk günü. Ve herhangi bir günden hiçbir farkı yok şu an. Çok üzücü. Normalde bayramlarda ben de böyle çok şey sevmem. Herkesin evine gidelim, herkesle bayramlaşalım, işte sevmediğim akrabaları göreyim falan filan. Böyle şeyleri sevmem. Ama yine de mesela normalde bayramlarda sabah babaannemle kahvaltı ederiz, işte sonra anneanneme gideriz falan filan. O olayları seviyorum. Şimdi son iki bayramdır öyle olamıyor. Bu da beni birazcık üzüyor. E, bu bayram zaten komple <laughs> uzaktayım herkesten. Çok farklı bir gün değil yani, bayram olması <laughs> bir şey değiştirmedi. Sabah yine ben çok geç uyandım çünkü dün gece beşte yattım. Feriha izledim. Halil'in Feriha ve Emir'i kaçırdığı <laughs> bütün bölümleri izledim, bitirdim, öyle yattım. Ondan sonra bu sabah da birde falan uyandım. İşte kahvaltı ettim, duş aldım falan filan. Öyle oturuyorum. Bir de bugün kitap özeti çıkarmaya başladım. Bir kitap okuma yarışmasına katılacağımı söylemiştim. Onun için olan kitapları okudum, bitirdim. Şimdi özetlerini çıkarıyorum. Ki sınavdan önce birazcık çalışayım. Bilmiyorum yani şey kafasıyla katıldım bu yarışmaya. Hani hiçbir şey olmasa da kitapları okumuş olurum falan diye. Ama tabii ki bir şey kazanmak da isterim. O yüzden çalışabilirsem çalışacağım biraz. Bir de bugün biletimi aldım. Salı günü on sekizinde. Yani beş gün sonra sanırım. Saray'a gideceğim. Yani Tekirdağ'a gideceğim. Şu saçlarım, bakar mısınız? İç tarafları böyle kendiliğinden dalgalanıyor. Hatta bazı yerler gördüğünüz gibi kıvırcığa dönük dalgalanıyor. Ama bazı yerlerde dümdüz.
Neden bilmiyorum. Duştan sonra hiçbir şey yapmadığımda saçlarıma böyle oluyorlar. Çok saçma. <laughs> Ya hepsi dalgalı olsun, ya hepsi kıvırcık olsun, ya hepsi düz olsun. Böyle bir saçla baş etmek çok zor. Neyse, boş yapıyorum. Kalkıp şimdi kitap özetine devam edeceğim. İlk kitabı yapmaya başladım. Böyle bugünle ilgili başka söyleyecek bir şeyim yok sanırım. Size dünkü bir olayı anlatmak için bugün geldim. Dün videoyu çektikten sonra ben akşam bir şey oldu. Turizm Bakanlığı bir video hazırlamış. İşte turistler için, yani ülkeye gel- gelecek turistler için. Ve e, videoda da şöyle bir şey var. Turizm çalışanlarına bir maske takmışlar. Sarı bir maske ve maskenin üzerinde aşılandım yazıyor. Yani çok aşağılayıcı bir şey. Zaten herkes tepki gösterdi ve video silindi. Çok aşağılayıcı bir şey. Ama ben sadece şunu merak ettim. Yani bu fikri biri ortaya attı. Bu, o video hakkında belki toplantı yapıldı. Fikri biri buldu. Hadi fark etmedi. Ben ne yapıyorum demedi. Sonra onu birine sundu. O kişi kabul etti. Sonra ne bileyim biri bunu tasarladı. Biri bunu işte yaptı. O maskeyi işte tasarımını yaptı. Bir şeyini yaptı. Biri bu videoyu çekti. Biri bu videoyu düzenledi, paylaştı. Ve bir Allah'ın kulu da yani bunun ne kadar aşağılayıcı ve ne kadar komik bir şey olduğunu fark etmedim gerçekten. Yani bu işin bu kısmı bana çok ilginç geldi. Onun dışında bugün hiçbir şey yapmadım. En son hangi gün dışarı çıktım dediysem size, o günden sonra hiçbir şey için dışarıda çıkmadım. Bugün bayramın ikinci günüydü. Hiç bayram gibi de hissetmiyorum zaten. İşte kitap özeti falan çıkarttım bugün bütün gün. Öyle başka bir şey yapmadım. Şimdi de dizi izleyeceğim. Sonra da uyuyacağım. Bu kadar. Az önce bu videonun bugüne kadar olan kısmını editledim. Ve fark ettim ki videonun çoğunluğunu gece çekmişim bu sefer. Bir de bugün çamaşır falan yıkadım az önce. Salı günü eve gideceğim için çamaşır atayım dedim bir gitmeden, ancak kurur valiz hazırlarım falan diye düşündüm. Onun dışında bir şey yapmadım. Gerçekten bugün hiçbir şey yapmadım. Şeye çıktım. Markete ve fırına gittim. Sabah taze ekmek aldım günler sonra. Bir de işte marketten su falan aldım. Bir de makarna aldım. Akşam makarna yapacağım salçalı salçalı. Çamaşır makinesi bitti sanırım tam şu an. Kalkıp onları asarım. Ondan sonra kitap özeti çıkartacağım tabii ki. Bir kitabı bitirdim dün. Şimdi ikinci kitaba başlayacağım. Önce en kalınları yapıyorum. Sonra böyle en kolayı bırakacağım. Korona ile ilgili anlatacak bir şeyim var mı diye düşüneyim. Ha, şunu söyleyebilirim. Bu on yedi günlük sürecin şu an on altıncı günündeyiz. Yarın son gün ve bilmiyorum, bir yandan çok özledim tabii ki dışarı çıkmayı. Ama bir yandan da alıştım sanırım. Geçen hafta daha böyle sinirliydim dışarı çıkamadığım için. <laughs> Bu hafta daha sakinim. Bir de Kasım ayı gibi Babam korona olmuştu. O yüzden biz böyle bir on dört gün yine karantinaya girmiştik. Evde kalmıştık. O zaman da böyle sonlara doğru sıkılmıştım. Sonlara doğru gün sayıyordum artık böyle şeyde. Hayat Eve Sığar uygulamasında riskli yazıyordu. İşte bir de kaç gün olduğunu gösteriyordu falan. Oradan böyle sürekli bakıyordum işte dokuz gün oldu, on gün oldu falan diye. Şimdi böyle sonlara doğru daha alışmış hissediyorum. Çok böyle gün saymıyor gibiyim. Bilmiyorum ama bitmesini de istiyorum. Yani pazartesi günü zaten dışarıda bir iki işim olacak. Bir de şunu söyleyeceğim. Şimdi ben karantinaya girmeden önce, hatta daha böyle tam kapanma falan da açıklanmadan önce bir ayakkabı siparişi vermiştim. Daha önce sipariş verdiğim bir şeydi, firmaydı. Trendyol'dan verdim siparişi. Neyse, e, ayakkabının yanlışlıkla otuz sekizi değil otuz altısı geldi bana. Sonra tabii tam kapanma başlamıştı ayakkabı bana geldiğinde. Ve ben ayakkabı bana ulaşır ulaşmaz iade şeyi oluşturdum. Çünkü hani yanlış numara gönderilmiş. Ondan sonra da ayakkabıyı tekrar satın aldım, otuz sekizini. Çünkü bir ayakkabıya ihtiyacım var yani şu an. Bana bir iade kodu verdiler. Aras Kargo ile göndermem gerekiyormuş. Ondan sonra beklesem mi beklemesem mi falan diye böyle bir araştırdım internette. Aras Kargo eve kurye çağırma şeyi var. Diğer kargolarda da varmış sanırım. Neyse ben internetten bunu doldurdum. Gelen giden olmadı. Sonra Aras Kargo'yu aradım. Yine işte şey oluşturuldu. Ama yine gelen giden yok. Kaç gün oldu. Hatta bir haftayı falan geçti. Ne arayan ne soran var. Yani bilmiyorum. Hadi internetten oluşturdum diyeceğim ki tam kapanmada böyle bir hizmetleri yok. Ama aradığımızda neden o zaman tekrar geleceğini söylüyor Aras Kargo falan. Neyse onu falan kargoya geri vermem gerekiyor yani. Onu halledeceğim. Bir de otobüs kartımı kaybetmişim ben bir yerlerde. Onu tekrar çıkarttırmam gerekiyor. Böyle bunları halletmek için zaten dışarı çıkacağım. Çok mutluyum. Çıkınca da böyle parkta çimlerde yuvarlanacağım deliler gibi. Son günden herkese selam. Artık herhangi bir şey için çalışma motivasyonumu o kadar çok kaybettim ki masam şurada ve orta sehpayı buraya çekip altıma da minder falan filan koyup böyle yerde çalışıyorum bildiğiniz. Neyse birazcık kitap özeti çıkardım. Yarın sabah, hatta işte bundan birkaç saat sonra tam kapanma bitmiş olacak. Bugün yeni bir genelge yayınladılar. Yarından itibaren ne yapmamız gerektiğiyle ilgili ve tam kapanmadan önce olan yasaklarla birebir aynı yasaklar geldi. Böyle oturdum ve duvara baktım boş boş.
Neden kapandık o zaman? Bir de dün şampiyonluk maçı vardı. Daha doğrusu maçları. Ee, ve sonucunda da işte Beşiktaş şampiyon oldu. Zaten sokağa çıkma yasağı var. Ama insanlar bu yasağı dinlemez belki diye dün bir tane daha genelge yayınlamışlardı. İşte şampiyonluk kutlamaları kesinlikle yasak olacak falan diye. Yine insanlar her yerde şampiyonluk kutlamasına çıkmışlar. Burada benim evin olduğu caddeden falan kimse geçmedi. Şampiyonluk kutlayan olmadı gördüğüm kadarıyla. Ama birçok yerde kutlanmış yani. Bilmiyorum. Bu alemin enayisi ben değilim açıkçası. Şu ana kadar e, bütün tedbirlere ekstra uydum. Yani biri bazı şeyleri bana yapma demediği halde yapmadım. Yasak olmayan şeyleri dahi e, işte kendimi düşünerek, ne bileyim ailemi, çevremdekileri düşünerek, sağlık çalışanlarını falan düşünerek birçok şeyden kendimi mahrum bıraktım. Ama gördüm ki yani bir salak benim. Bir de benim gibi olanlar. O yüzden artık ben de öyle olmaya karar verdim sanırım. Birazcık kırgın ve kızgınım. Çünkü bilmiyorum yani. Herkes uysaydı bu kurallara şu ana kadar çoktan normalleşecektik. Ve böyle sahte bir normalleşme de olmayacaktı yani. Normalleşiyoruz deyip tekrar kapanma öncesi yasaklara aynı şekilde dönmeyecektik. Mesela aylardır hafta sonu yasak var. Akşamları yasak var. Yani bir distopyanın içinde yaşıyor gibiyiz. Böyle yani. Bu videoyu daha mutlu bitirmek isterdim. Ama değilim. Rolde yapamayacağım yani. Neyse, bu videoyu burada kapatıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız da çok sevinirim. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.